Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. İplerim altın başak, somon rengi 415 numara, koyu rengim 15 numara, pembe rengimin numarası yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum arkadaşlar. Daha önceden zürafasını yapıp hazırladım arkadaşlar. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafanın içerisine bir düğüm atarak başlıyorum. Buradaki ipimi düğümün arasına gizliyorum arkadaşlar, bakın. Arada kaldığı için çıkma olmuyor. Ben buraya 4 tane zürafayla başlıyorum. Zürafalarımı yaparken ipimi 2 defa doluyorum. Dördüncü zürafadan ipimi geriye alıyorum buraya. Bir tane sinek kanadı yapıyorum. Bir tane de pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisinden iğnemi geçirip ben buraya bir düğüm atıyorum. Pırpırın tepesine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Aynı pırpırın içerisine tekrar geriye dönüyorum.
Pırpırı ayarlarken iğnemle tutup eşit olması için bu şekil böyle ayarlıyorum. İpimi düğüme kadar getirdim. Buraya bir düğüm atıyorum. Ben buraya sıfırdan bir düğüm attım. İçerisine pırpırla başlıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar aynı yuvaya iniyorum. Tekrar ipimi geriye alıp buraya iki kat yapıyorum sinek kanadını. Sinek kanadını tamamladım. Ben buraya iki tane küçük pırpır yapıyorum. Buraya tekrar sinek kanadı yapıyorum. İki kat olacak şekilde. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum.
Tekrar geriye gelip pırpırın tepesine battım. Sinek kanadını iki kat olacak şekilde yapıyorum. İnerken 3 tane zürafa bırakıyorum. 3, 4. 4. zürafaya iniş yapıyorum. Ben bu ara yoluna 4 tane zürafa yapıyorum. 3, 4. 4. zürafamı yapıyorum. 4. zürafamdan ipimi başa alıyorum. Zürafanın içerisine bir tane sinek kanadı yapıyorum. Zürafanın içine iniyorum. Aynı zürafanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Ben bu tepeye tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batıp ipimi sonuna düğüme kadar getiriyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Düzgün olması için iğnemi taktım içerisine. Düğüme kadar eşit bir şekilde getirdim. Şimdi sıkı bir düğüm atıyorum. Elimle bastırıp.
İçerisine sıfırdan bir düğüm atıyorum. Sinek kanadıyla başlıyorum. İki kat olacak şekilde buraya sinek kanadı yapıyorum. Yapmış olduğum yuvanın içine iniyorum. Tekrar sinek kanadına battım. Yuvanın içine iniyorum. Sinek kanadını tamamladım. İki tane pırpır yapıyorum buraya. Tekrar buraya sinek kanadı yapıyorum. Yuvanın içine iniyorum tekrar. Ben bu araya 3 tane zürafa bırakıp 4. zürafa iniş yapıyorum. Ben diğerlerini de tamamlayıp çiçeklerini yaparken görüşelim arkadaşlar. Modelimin birinci aşamasını tamamladım arkadaşlar. Şimdi çiçeklerine başlıyorum.
Yeşil ipimi aldım. Ben buradan pırpırın içerisine bir düğüm atarak başlıyorum. Küçük olacak şekilde iki tane pırpır yapıyorum. Buradaki fazlalık ipimi temizliyorum arkadaşlar. İki tane pırpırımı yaptım. Bu pırpırlarımı iğnemle topluyorum. Topladım, tepeye iki düğüm, iki defa doladım iğnemi, ipimi. Sık olsun diye bir düğüm attım. Burada ipimi kesiyorum. Tekrar buradaki pırpırıma batarak buraya da aynısını yapıyorum arkadaşlar. Pırpırlarımı iğneme topluyorum. İpimi iki defa dolayıp buraya bir düğüm atıyorum.
Bir tane de diğer rengimle yapayım. Pembe rengimi aldım. Buradaki pırpırıma ipimi düğüm atıyorum arkadaşlar. Daha önce buradan atmıştım. Şimdi bu diğer pırpırımdan batıyorum. Size bir kolaylığı da göstereyim arkadaşlar. Ben buraya iki tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızı oldukça küçük yapıyoruz. İğnemle topluyorum ben pırpırlarımı. İki kere doladım ipimi, bu tepeye bir düğüm atıyorum. Ben şimdi bunu kesmeden bakın arkadaşlar, diğerine geçiş yapıyorum. Az öncekini kopararak yapmıştım. Kesecek kadar mesafe bırakıyorum. Tekrar ben buraya iki tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı tekrar topluyorum. İki kere doladım. Ben buraya bir düğüm atarak bitiriyorum. Tekrar buradan kesiyorum. Tekrar buradan da kesiyorum. İster kopararak yapın, ister bu şekil yapın arkadaşlar. Böyle daha kolaylık oluyor. Ben diğer çiçeklerini de yapıp son haliyle görüşelim. Ben modelimi tamamladım, döndüm arkadaşlar. Son hali böyle olacak. Ben keyif alarak yaptım. Keyif verici bir modeldi. Bir de arka yüzünü çevireyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.